Arkadaşlar aldığım FPS az olduğu için sıkıntı yaşıyorum. Normalde yoksa böyle oynamıyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Zula'nın az mermili modu ile beraberim. Arkadaşlar ikinci bölümü çekiyoruz. İlkinin güzel olduğunu düşündüm. İkincisi de çekilir dedim. İsterseniz oyuna geçelim arkadaşlar. İlkine çok güzel başladım. Bakalım bu sefer vezir mi başlayacağım yoksa rezil mi başlayacağım anlayacağız. Gün geçtikçe oyuncular, rakipler güçleniyor, oyuncular tanınıyor arkadaşlar. Lan ay, niye bıçak bu var bende? Oğlum bıçağın süresi bitmiş herhalde ya. Arkadaşlar bende böyle <laughs> bıçak yoktu ya. İğrenç. Aha, adam öldü zaten. Oğlum vurdum öyle artık. <laughs> Çok dandik başladık, bu ne? Aha bu da öldü. Ya geberseydim zaten çok kötüydü. Ölmem gerekiyordu arkadaşlar. Abi pingin mi var senin ya? Ne üçkağıtçısın? Ah ya başkası vurdu. Olmadı böyle. Buri. Bakalım nasıl gidecek. Ah onu geçirebilseydim var ya çok güzel olacak. Başkası vurdu bu sefer yine. Arkadaşlar 3'e 3 rezalet ve 3 asistim var. Bayağı asisim var yani. <laughs> Oo, çok temiz. Gerçekten çok temiz oldu. Güzel. Rezaletti. Ustura var. Çok kötüydü. Bakalım nasıl devam edecek. Abi hiç vuramıyorum ya. Bu arada onun canı az. Canı çok az. Bu ben vursam çok güzel olacaktı ama. Saplayacaktım bıçağı. Birinci 13 kilo almış. Arkadaşlar mouse'um yavaş bu arada, o yüzden böyle. Abi ya en son vursaydımışım ya. Neyse asist kill aldık herhalde. Asist mermisi aldık. Rezalet. 6'ya 6.
Arkadaşlar böyle olmaz. Hiç kill alamıyorum çünkü mouse'um yavaşladı. <laughs> Böyle durursan ölürsün. Dik tutmaz. Herhalde ikinci sıraya gideceğiz ya. Çok rezalet diyorum bu arada. Hadi bakalım. Çok kötü ya, çok kötü. Geber. Bana gelseydi kesin öldüydüm bu arada. <laughs> Adam vurmayı bekliyor zaten ya. Çok kötü. Çok kötü. Arkadaşlar canım çok az kaldı. Ama şükürler olsun Allah'tan. Ben onun silahını alınca can mermi geleceğini falan mı sandın? Çok dolaştık ya, öleceğiz. Güzel. Şükürler olsun. Ah, çok kötü. Birinci 23 geliyor. Birinci olamayacağız. Böyle giderse o hayatta olamayız. Bitti zaten maç. Çok az kaldı. Arkadaşlar aldığım FPS az olduğu için sıkıntı yaşıyorum. Normalde yoksa böyle oynamıyorum. Ben bunu bıçağı hayatta denk getirmem. Çok yavaş işliyor. Bunda da MP7 var. Gördüm de. Olmaz. Arkada gözüm vardı halbuki. Ama işe yaramadı. Normalde ben bir tık vursam ölüyor. Ama benim işte oynamakta zorlandığımdan dolayı şunu vururdum ya. Descapido. <laughs> Despacito doğru. Oh. Ne devamlı vuruluyorum ya. Ne şikayetçiler. Hadi arkadaşlar alıyoruz bu maçı hadi. Umudumu çok çabuk kaybetmem.
Al, al. Al. Mermi biriktirdim o kadar. Boşuna mı biriktirdim? Bu can iyi oldu. Ya abi ne zaman geldiniz ya? Çok güzel gidiyordum arkadaşlar. Bu bana çok etkisi olacaktı. Şükürler olsun ki inşallah mermidir. Çok güzel. 3 mermi daha. Hadi bakalım, güzel gidiyoruz. Bıçakla gitmek hiç akıllıca değil böyleyken. Azıcık hızlan diye de hız vermiyor. Abi çok boşa gitti ya. Ah, kafadan ustura yedim, artı 6, çok temiz. Adam. Bakalım ilk 3'e girebileceğim mi ya? Giremeyeceğim gibi. Çok kötü gidiyorum. Ne ilk 3'ü? Arkadaş elimdeki bıçak da ayrı rezalet zaten. Bıçak da bizi bozdu ya. Bıçak çok sıkıntı oldu bu arada. Git başkasına vur ya. Oğlum çok yemiyor ya. Ah, yemiyor arkadaşlar. Bir canı kalmış. Öldüremedim. Bu hayatta ölmez.
Lider katili.
Arkadaşlar NBA, oh şükürler olsun mermi. Mermi vursam bulsam ne yazar ki? Çok ağır işliyor her şey. Adam kesti onu. Ha, ben ölürüm böyle giderse. Ah be, çok kötü oldu. Yok abi, orada benim hayatta yaşama imkanım yok ya. Bu her şey çok kötü işliyor. Çocuk bir hareketleri beni bozuyor ya.
Bak çok kötüydü ya. Arkadaşlar maalesef o iş çok üzüldüm ya. Moralim bozuldu. İkinci bölüm adına gerçekten çok kötüydü. Ben çok zorlandım bu arada. Elimdeki bıçak değil arkadaşlar. Sorun da FPS düşüklüğü yaşadım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Pek de beğenilecek bir şey olmadı. Yani rezalet oynadım. <laughs> Yani verdiğim asıl gerçekte verebileceğim tepkiler oyunda çok ağır işliyor FPS'ten dolayı. Bu kadar olabildi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Takipte kalın. Önerileriniz varsa lütfen belirtmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.